Beklenen bilançolarda senin, eee, ilk böyle gelse de baksam hadi diyeceğin, eee, bilanço hangisi ya da hangileri?
E, Türk Hava Yolları, Pegasus, T A V Havalimanları. <laughs> Yani işler <laughs> yani çünkü üçüncü çeyrek deyince benim aklıma sadece onlar geliyor.
Hep uçanlarda uçanlardasın yahu.
Yani yaz ayları, tatil, güneş, kum, uçuyor millet.
Bir şey söyleyeceğim, çalışmaya başladık Çağlar.
Ya biz başladık da <laughs> biz, biz, biz başladık da en azından üçüncü çeyrek böyle geçti.
Bitti, tatil bitti, döndük geri.
Ee, ve orada yolcu trafik sayıları, her ne kadar bugün Türk Hava Yolları'nın yolcu trafik sayıları geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre bir miktar daha baskılı gelmiş olsa da Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında e, yukarı yönlü seyrin etkisi devam etti. Yani üçüncü çeyrek tabii e, Temmuz, Ağustos ve Eylül ayı. Eylül ayında bir miktar daha baskı olmasına rağmen Temmuz ve Ağustos aylarındaki yukarı yönlü seyrin etkisi yolcu trafik sayılarının da yukarı yönlü gitmesine sebebiyet verdi. Aynı şey T A V Havalimanları içerisinde de de bence geçerli. Çünkü T A V Havalimanları'nın işlettiği e, havalimanlarında e, yolcu trafik sayılarının artarak devam ettiğini açıkçası gördük. Özellikle dış hat yolcu sayılarının artmış olması e, ayrı bir önem taşıyor. Hem döviz girdisi açısından hem de diğer taraftan da turizm istatistiklerinin yukarı yönlü gidebilmesi açısından. O yüzden ben ulaştırma sektörü tarafının üçüncü çeyrekte en çok konuşulacak sektör grubu olacağını düşünüyorum. İkinci çeyrekteki gelen bence iyi bilançolar üçüncü çeyreğinde habercisi, üçüncü çeyrekte e, ki en iyi sezonlarını geçirir bu şirketler. O yüzden ulaştırma tarafını e, bence yabana atmamak gerektiğini düşünüyorum. Zaten bizim hem hisse önerileri listemizde hem de takip listemizde ulaştırma sektörü payları mevcut. T A V Havalimanları hisse önerileri listemizde duruyor. Türk Hava Yolları ve Pegasus'u da coverage listemize aldık ve e, bunların ben yakından takip edilmesi gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Enerji maliyetleri tarafında da bence bir baskı olacaktır. Her ne kadar jeopolitik gerginliklerden kaynaklı olarak yetmiş dolarlı seviyelerden hızla seksen dolarlı seviyelere kadar gelen bir Brent petrol olmuş olsa da Eylül ayında özellikle Brent petrol tarafındaki geri çekilme ulaştırma tarafındaki taşıma maliyetlerinin de bence azalmasına sebebiyet vermiştir diye düşünüyorum. O yüzden ulaştırma sektörü tarafının da yakından takip edilmesi gerektiği kanaatindeyim. iki bin yirmi beş yılı beklentilerim de ulaştırma tarafı açısından oldukça fazla. Ee, kendim yakinen takip eden birisiyim. Yolcu istatistiklerine <laughs> içeride de varım, dışarıda da varım. O yüzden e, yabana atılmaması gereken bir e, sektör grubu. E, Türk Hava Yolları özelinde zaten İstanbul Havalimanı'nın yoğunluğunu hepimiz biliyoruz. Diğer taraftan şirketin kargoculuk faaliyetlerinin artarak devam ettiği bir ortamda Türk Hava Yolları'nı, Türk Hava Yolları karlılık açısından bir miktarda ön plana çıkıyor. Türk Hava Yolları nasıl kargoculukta ön plana çıkıyorsa Pegasus da genç filosu ve hızlı büyüyen filosuyla birlikte yeni nesil havacılık modeliyle ön plana çıkıyor diyecektim aslında.